Selamun aleyküm canlarım benim. Selamlar, saygılar. Hayırlı cumalar diliyorum. Ben bugün arkadaşıma geldim. Arkadaşımıza geldik. Almina'nın arkadaşının annesine. Bakın burada fellak köftesi var, börek. Mis gibi burada tarator var. Havuç tarator, poğaça ve pilav var. Ellerine sağlık. Allah razı olsun. Rabbim keselerine bereket versin inşallah. Yani bu durum budur.
Hoş geldiniz.
Evet. Yok, hoş geldiniz demene gerek yok. Ben masada çektim ama birazcık masayı gösterdim neler olduğunu. Oturmadan çıktık, geldik. Almiş'in e, arkadaşının mahallesine geldik. Bir arka sokakta. Almina Hanım dedi ki yarım saat dedi top oynayayım dedi. Ben de o yüzden hey YouTube videosu hey kendimi çekiyorum. Ondan sonra bir daha işte geldim. Onları bekliyorum ama hava serinmiş. Ay, çok iyi piştik. Tek öğün zaten. Daha da hiçbir şey yemeyeceğim bugün. Bitti. Ama güzelce karnımı doyurdum. Almina Hanım gider misin şuradan? Hadi çocuğum. Hadi. Git arkadaşların yanına. Mahalleye geldik. İşte onlar top oynayacaklar, voleybol. Ben de bunları seyredeceğim. Ben dışarı salmıyorum kesinlikle bunları. Almiş Hanım doğru mu? Hiç tek başına oynayabiliyor musun dışarıda? Hayır. Ve haberleri seyrettim iki gündür. O kadar kötü şeyler var ki haberlerde. Kızlar kikir kikir vallahi oynuyorlar. Anca gülüyorlar gülüyorlar. Ay. Ben de kapının önünde oturuyorum. Oturmadan geldik, eve giremeden oturuyoruz. Yapacak bir şey yok, ne yapalım. Bir de hiç ben zaten normalde de hiç yalnız salmıyorum hiçbirini. Ama ya başlarına bir şey gelir, Allah korusun. Ortalık çok kötü. Hele şimdi bahar geldi. Çocuklar dışarı çıkmaya başladı. Şimdi dün haberleri seyrediyorum. Beş tane çocuk haberi farklı farklı yerlerde. Allah korusun yani gerçekten de. O kadar değişik, sapkın, pis insanlar var ki. Yani bir tane haber seyrettim dün. Show haberdi sanırım. Ee, işte sucu, tabii sucu. Yani içeriye, iş yerinin içerisinde yalıtım odası yapmış, ses yalıtımı yapmasın diye on yaşındaki kızı kaçırmış. Yani böyle insanlar, yani yazıklar olsun, böyle insanların çok büyük cezalandırmaları lazım. Tutuklanmış ama böyle bunlar caydırıcı olması lazım kesinlikle ve kesinlikle. Yani şimdi gel de sal. İşte apartmanda işte farklı olay, işte markete gidiyor çocuk, dokuz yaşındaki kız çocuğu, orada farklı bir olay. Dün seyrediyorum ya dedim, havalar ısınmaya başladı dedim, çocuklar dedim dışarı çıkıyor, oynuyorlar, başlarına gelmeyen kalmadı. Kalmıyor. O yüzden de peşlerindeyiz vallahi, yapacak bir şey yok.
Onlar şu anda yakar top oynuyorlar. Bu ne, yakan top mu oluyor? Yakan top mu oluyor? Yakan top mu oynuyorsunuz çocuklar?
Yok anne.
Ne o? Adı ne?
Yakaladım.
Yakan top değil mi? İkisi de gülüyor. Evet, yakan top oynuyorlar. Ay, eve geldim. Yemeklerim var. Tavuklu pilavım var. Tavuklu çorbam var benim. Ben ne yapacağım? Ee, patates yapacağım bir güzel. Bir güzel yıkadım bunları.
Göreyim mi bugün ben sana anne?
İki üç su. Dur anneciğim, iyice sıktırayım. Bu semizleri öldürelim. Bunları yoğurtlu semiz yapacağım bir güzel mis gibi.
Ne için bunu yapıyoruz?
Onu patates rendeleyeceğim. Sen rendeleyemezsin. Elin kesilir lütfen.
Bir tane mi?
Bir tane dedim ama uzun uzun keseceğiz. Kibrit çöpü gibi.
Almina.
Yapsın anneciğim, yapsın. Yapsın. Sen peçete getirdin mi anne?
Şunu mu bunu mu?
Tamam mı? Peçeteyi oraya bırak anneciğim.
Hangisiyle anne? Burası mı burası mı?
He?
Büyük tarafıyla mı küçük tarafıyla mı?
Anneciğim bak şöylemesine olması lazım. Bak şöylemesine.
Tamam.
Heh, neden biliyor musun? Böylemesi bak uzun uzun olacak. Anladın mı? Ay. Vallahi eve girdik. Ne yapıyoruz? Ben bile bilmiyorum ne yaptığımı. Dedim biraz önce yemek hazırlayayım. Denizim geldi. Eşim gelir birazdan işten. Şöyle semizimi tuzla öldüreyim bir güzel. Şöyle. Dedim yoğurtlu semiz yapayım yarısını. Yarın da salatasını yaparım mis gibi. Sarımsak vallahi diri diri koyacağım. Sarımsaklarım şurada iki üç sapı var. Saplarını dahi atmıyorum. Çok seviyorum semizi. Tam bir yaz salatası. Şu ucunu alayım. Bölmeyeceğim sarımsaklarımı.
Bak böyle nasıl?
Uzun uzun yapıyorsun anne. Hah.
Hı hı.
Çıtır çıtır olacak. Onları çıtır çıtır kızartacağım. Pilavın yanında mis gibi.
Gibi yiyeceğiz.
Evet.
Of.
Almina işte onu diyorum anneciğim. O çok sakıncalı.
Kesiyorum ya.
Kes, yapma anneciğim sen. Yapma lütfen. Elin kanar diyorum. Üç diş dolu dolu sarımsak koydum valla.
Başka bir konu.
Kanattın mı yoksa?
Yok yok yok.
Emin misin?
Dur bir bakacağım kanattım mı diye.
Bak bakalım bir.
Soyuldu galiba sadece.
Soyuldu değil mi? Kanar anneciğim. Dolu dolu sarımsak. Sarımsaksız. Sadece ben yoğurdu şu salatayı yesem tamamdır. Kızartma kesinlikle yemem.
Evet. Ben hemen yoğurdumu ekleyeceğim.
Soyulmuş ya.
Doymuş mu anneciğim?
Benim yardım edeceğim bir şey yok mu?
Yani şuna şimdi ben yoğurt katacağım, karıştıracaksın güzel, tamam mı? Sen karıştır, ben de rendeleyeyim. Al bakalım, karıştır şimdi. Dur çok azıcık daha su.
Bu mu ben?
Güzelce, evet, evet karıştır güzel. Yavaş yavaş hepsini karıştır. Sen, sen şimdi bu tarafa gel.
Gözüküyor muyum? Aşağı.
Gözüküyorsun tabii ki de. Güzelce karıştıralım, tamam mı?
Sen de gözük tabii. Her yerine gelsin.
Hı?
Güzel güzel diyorum, her yerine gelsin.
Burada çıtır patatesler yapacağım ben. Kibrit çöpü gibi kızartacağım mis gibi. Yemeğimin yanında çocuklar çok seviyorlar. Elimi doğramadan.
Doğru mu?
Yok, elimi hiç doğramadık daha.
İlk önce çok güzel gitti, sonra çok kötü oldu. Ben karıştırdım.
Karıştırdın mı?
Hmm.
Güzelce karıştır iyicene.
Arkasına bakayım.
Tamamdır, dursun anneciğim. Dursun. O mis gibi salata kendine özleşsin, o dursun kenarda. Düş, döktün mü? Döktün değil mi? Sıkıntı yok. Tamam, olsun.
Özür dilerim.
Olsun, sıkıntı yok.
Elime bir şey e, silerken şunu, şuna da sileceğim. Evet. Benim yapacağım bir şey var mı?
Dur anneciğim, dur. Şey yapacağım ben şimdi, dur. Şu peçeteyi şunun altına. Aa, onu ne yapıyorsun sen? O kadar
Elimi silerken ne yapayım?
peçete lütfen o kadar harcamayalım lütfen anne. Peçeteyi ser altına. Ay, patates suyu aslında çok vitamin ay şeydir. Cilde çok iyi gelir. Normalde. Şaka yapmıyorum ve içine şey yapayım da patates suyunu atmayayım, dökmeyeyim. Yani nişasta bu. Çok büyük cildi şey yapar, beyazlatır. Büyük.
Açayım mı?
Aç anneciğim.
Dökmüyormuş.
Yani beyazlatma etkisi çoktur nişastada.
Oo, ben suyumu var mı? Ben de
Şundan bir dilim de, bir şey daha üzerine şey yap.
bir dilim. <laughs> Yap, yap.
Yani üzerine ser, yarım çok. Şöyle yap. Şöyle yapalım varmış. Suyunu çeksin iyicene.
Çok açık şu an.
Heh.
Şu an amacım ne biliyor musun? Çıtır patates yapmak. Kibrit çöpü gibi aynı şey gibi. Ne diyorlar ona? Ee, bir şey kebabı vardı. Ay, adını unuttum şu anda.
Öyle mi?
Yok yok. Dikeylemesine, uzunlamasına. O patatesin hiçbirisini ihanet etmiyoruz tabii ki de.
Ne zaman dökeceğim bunları?
Bekleyeceksin.
Buraya mı koyacağız şimdi?
Hmm. Üstüne bir peçete daha koyar mısın?
Tabii ki.
Şuradan şey de gelmiş yeşil.
Bekleyeyim mi? Ben ilk önce doğra öyle koyayım.
Doğrayayım iyice. Sadece tek taraflı doğruyorum ki
Koyayım mı?
yağ kısmını acımayacağım.
Yok hayır, bunu peçete üstüne yok.
Dur bekle. Bekle şunu da ekleyeyim üzerine. Bütün sularını alalım. Dur bekle.
Şey, Japonlar neden böyle çekik gözlü ten, tenleri beyaz biliyor musun? Hiç kızartma yemiyorlarmış.
Pirinçler mi acaba kaynaklı?
Bilmiyorum. Hiç kızartma yemiyorlarmış.
Ama şu patates suyunun çok büyük şeyi var.
Koyayım mı?
Peçete koy içine. Dur şunu.
Ben şunu da
Tamam tamam alacağım bekle.
Yani.
Onlar cildime kullanırız. Başka bir şey.
Hmm.
Dur bekle. Yüz maskesi yapalım onlarla.
Koyayım mı? Koyayım mı?
Evet koy anneciğim.
Hmm.
Evet. Bunu da kesinlikle ziyan etmiyorum. Bunu da yüz maskesi olarak kullanacağız inşallah. Bugün akşam yatmadan önce bunu maske yaparım kendime.
Ne zaman koyacağız ya?
Kızım bekle, senin o su yağ sıçrarsa, sulu olursa suratına sıçrar biliyorsun.
Yapacak başka bir şey yok mu ya?
Ne yapacağız başka? Bekle.
Salata.
Dur hayır salatamı yaptık bekle.
Nasıl? Böyle patates, ay patates falan Yok, domates, salata, işte.
Patatese salata mı koyuyorsun? Hmm.
He? O salatayı?
Getir hadi.
Really, ben yapacağım bu sefer. Dur şimdi.
Şimdi yağımı ay şöyle tutayım ha.
Ne alayım? Hadi ben nasıl alacağım buradan?
Bir dakika dur anneciğim. Şunlara bakayım. Şunlar yere düştü. Yere düştü. Nasıl temiz tezgahım kesinlikle.
Böyle Tamam.
Değil.
Şöyle biraz yakınlaştırıyorum. Heh, tamam. İyi iyi.
Gözüküyor mu?
Gözüküyorsun. Sadece kaç tane hıyar var? Kaç tane salatalık?
<laughs>
<laughs>
Bir tane salatalık, iki domates al. Soğan koyarız. Bir salata yaparsın, olur mu?
Ben de şöyle ben yapacağım.
Yıkandı, aslında yıkandı bunlar. Salatalık domatesi yıkayıp da koydum ama tekrardan.
Küçük domates varmış ya.
İki tane domates ver.
Oh. Başka bir şey veriyor muyuz? Bu kadarcıklar var. Başka bir şey vereyim mi? Başka bir şey? Balkondan soğan alacağız.
Evet, balkondan soğan al. Bakalım bir tane de yeşil biber koyabilirsin ama biberim acı olabilir. O yüzden yeşil biber koyma anne. Yağımız kıtır güzelce.
Ay bu aralar çok sinek geliyor ya.
Nereden geldi? Daha sinek gelme canım. Uydurmayalım lütfen.
Dur şimdi normal.
Ben soğanımızı yıkayacağım.
Biber alayım mı?
Biber alma şimdi. Dursun. Biberi dursun. Sen şimdi bizim şeyimiz nerede? Ha, burada şey. Dur şunu da ben bir yıkayayım sana. Bekle. Ben sana küçük tabak vereceğim.
Şunu şey yapayım mı? Bunu soyacak mıyız?
Soymak istemezsen soymayabilirsin. Onlar yıkanmış yıkı.
Ben soyamıyorum ama.
Ben soyabilirim istersen.
Tamam sen soy.
Tamam.
Ben şimdi şey yaparım.
Tamam.
İki dakikadan soy.
Acıktın mı hemen? Aa, şunları da değerlendireyim. Bunları da hemen salatalık şey bozuk kabıma koyarım. Bunları da göz altına.
Ben bazen şey yapıyordum. Hmm, sen söyle.
Bundan çöpe gider mi? Tabii ki de hemen kabuklarını da cildimize uygulayalım.
Bir tane domates almışım böyle.
Değil mi? Günah.
Neyse ben bıçağımı...
Ah, patates. Allah.
İlk önce böyle mi yapıyorduk?
Anneciğim evet öyle yapalım. Nasıl yapmak istiyorsan öyle yap. Sıkıntı yok.
Doğru yapalım yeter.
Hı hı.
Tam daha kesiyorum.
Birazcık daha ekledim.
Anam çok güzel yapıyorum şu an. <laughs>
Evet. Kürdan kebabım yok. Ay adını unuttum o kebabın. Bir kebaba yapılıyordu bu patates.
Tam hatırlıyorsun değil mi?
Tam hatırlıyorum, unuttum. Bunun içine ekleyebilirsin bütün şeylerini.
Oluyor mu böyle? Güzel.
Evet evet çok güzel anneciğim, devam et. Ben de soğanı bir güzel şey yapayım. Ya küçük bıçakların hepsinin şeyleri kırıldı da birine, birine gelmişti.
Hı. Evet ya.
Ay ertesi güne gittim, BİM'de hiçbir şey yok. Büyük bıçağım da yok.
Evet ya bizim şansımız.
Bir tane küçük bıçağım kaldı. Yarın tekrar bakacağım, başka BİM'e bakacağım. Çünkü orada üçlüsü uygun, bayağı uygun fiyattaydı. Bir iki tane bıçağım kaldı. Ya bir anda uçları her gün her gün bir ucu kırılır mı? Hani bıçağı zorlarsın da burası nasıl kırılabilir?
Ya bir tane şey yapıyorsun. Ne bileyim bir şey doğruyorsun ya. Ya ben doğramayacak mıyım?
Ama ben sadece soydum sana.
Ha, tamam.
Yıkıyorum.
Hızlı yapayım o zaman kız.
Yok yok yavaş yap. Acelem yok anneciğim benim.
Hı. Ne acelem yok.
Acelem yok. Acelem yok.
Yok.
Hedefim sensin.
Şuna da peçete yine sereyim ben. Ay. Şöyle.
Ben böyle ara sıra annemle yapıyoruz değil mi böyle işler?
Ara sıra mı? Ben her gün yapıyorum da.
Biz ikimiz diyorum. Ara sıra yapıyoruz. Aslında biz ikimiz de yapıyoruz.
Evet, salı günü son sınav ama Deniz'in ya haftaya komple sınav var. Komple. Her gün bir sınav var haftaya. Ama Deniz Almina'nın sınavları bitiyor. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Salı günü son sınavı, İngilizce sınavını olacaktır bakalım.
Çabuklayayım, tatil alıyorum.
Dur, acele etme. Şimdi bir şey söyleme.
Şeyden sonra.
Şu anda bir şey söylemeyin. Tamam mı? Hayır, karne günü sadece belli olsun her şeyimiz. Tamam mı? Biz zaten ne olduğunu biliyoruz. Ah, gerek yok. Doğru değil mi?
Hı hı.
Salı günü son sınavı ne olacak? İngilizceden almışım bitecek. Ama Deniz'in haftaya komple sınavı var.
Haftayı da.
Haftaya Almina rahat ama Deniz'in haftaya hiç rahat yok.
Bizim zaten bütün kitaplarımız bitti. Hoca da bize hep diyordu ki üniversite pikniğe götüreceğim, gezdireceğim.
Evet, pikniğe de gidecekmişiz Almina.
Kermes de olacakmış.
Kermes de olacakmış ve ayrıyetten de sınıf balonumuz olacakmış.
Ben bir de mezun oluyorum. Oluyor mu? Ben şey yapma olacaktım.
Olacakmış.
Neydi? Ne yapmayacağım?
Sen öteki sınıfına da gideceksin, öğretmeninle vedalaşacaksın hanımefendi.
Vedalaşıyorum.
He?
Vedalaşıyorum.
Ay. Öteki öğretmeni de özlemedin mi? Tamam. Ona da gideceğiz. Onunla da vedalaşacağız. İki öğretmenim var biliyorsun.
Bir an biliyorum. Ama şimdi benim e, eski sınıfta bütün İngilizce şey gerçek öğretmen falan hepsi kızdı. Bunda hepsi erkek. Din kültürü hocam da erkek. Onun için biraz <laughs> şey oldu.
Evet. Ama erkek öğretmenler nasılmış? Hep eskiden ne diyordun?
Tatlı.
Kesinlikle erkek öğretmen istemem diyordun.
Ya bizim öğretmen çok tatlı ya.
Ha, ne oldu? Ne oldu?
Şey, e, sen söyle.
Almina ilk bu okula geldiğimizde anne ben erkek öğretmen kesinlikle istemem, ben alışkın değilim diyordu.
Ama ne bileyim çok güzel oldu geliyor böyle.
Ve erkek öğretmeniyle bütün öğretmenler erkek ve çok seviyor. Doğru mu?
Çok, ben ortaokulda çok kötü öğretmenler geliyor böyle.
Hayır. Deniz'in nasıl öğretmenleri? Senin sınıf arkadaşların çoğu nereye gidiyor? Belediyeye gidiyor. Doğru mu?
Evet, inşallah benim bu arkadaşımla.
Evet. Aynı sınıfa inşallah düşersiniz ve hepsiyle de oyun oynarsınız. Seneye çok güzel olur.
İlla göreceğiz yani birbirimizi.
Tabii ki de teneffüslerde görüşeceksiniz anneciğim.
Hadi şu, şunu yapayım. Ne yapayım ben?
Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Hiç üzülme. Tamam mı? Yani hiç o konuda da hiç endişe etme. Çünkü seneye çok güzel olacak. Hiç şey yapma. Düşün yani. Bak iki okuldan da çok güzel öğren arkadaşlar edindiniz.
Arkadaşlarım.
Bu sene son senen olmasına rağmen dördüncü sınıfta
Ama bu sene ben hiç okuluna gitmek istemiyorum. Bu sınıfa.
tabii ki de gitmek istemez. Alıştın çünkü anneciğim benim.
Çok alıştım. Ama tabii ara sıra eski sınıfımı özlüyorum.
Doğru değil mi? Evet, ilk zamanları çok özlüyordun. Doğru mu?
İlk zamanlar kaldı.
Hı, ama şimdi hayır.
Şimdi özlemiyorsun değil mi?
Özlüyorum da. Ama alıştım yani.
Hı. O zaman sıkıntı yok demektir Almina Hanım. Hı. Ama ilk geldiğimiz zamanlar çok ağlıyordun, hatırlıyor musun?
Hatta şu balkonda hep ikimiz konuşuyorduk.
Hep bağlı.
Alışacaksın falan diyordum ona. Ben alışamam falan diyordum.
Hı hı. Neler diyordun bana? Ben bile, beni bile üzüyordun kendi yüzünden. Psikolojimi bozuyordun kız. Acaba diyordum gidemez miyiz eski okuluna, şöyle böyle diyordum Allah'ım. Beni delirtmiştin ama ne oldu?
Ben bir ilk önce bir eski okuluna gidecektim değil mi yine?
Evet istiyor, hatırlıyor musun? Ben yapamam diyordun şöyle.
Hmm. Hatta götürecektiniz beni.
Yok şöyleydi, yok böyleydi.
Sonra
Ay, kurtulduk. Seneye de ortaokul şeyi geliyor. Ortaokul durumları bakalım. Seneye de ne maceralar bekliyor bizi. Ben heyecanla bekliyorum hala.
benim çok yamuk yamuk oldu ya.
Çok ince ince yaparsan yamuk yumuk olur anne. Ben devam edeyim mi?
Tamam sen bunu devam et, ben sonra yapayım.
Tamam. Bak çok ince yapmıyorum. Bak kaça böldüm anne çünkü yumuşak domates gördün mü?
Evet ya, yumuşak, çok yumuşak.
Aha, çok yumuşak olduğu için anneciğim. Şeylerini bile hiç almıyorum. Çok küçük çünkü. Bir şey yok yani alacak.
Yok ya.
Bak mis gibi domates.
Şey var ya bir tane çok, çok çocukken çok izledim. Dolma dolma domates.
E, neydi bir de vardı ya. Eve gidiyorum.
İki mekanı yine büyük büyük.
O sizin zamanınız.
Bir de şeyi çok seviyordum, şey şarkısını. Neydi?
Hı.
Ee, anne karnım acıktı.
Şimdi eşim geldiğinde yemeklerimi de ısıtırım güzel. Oh, bizlere afiyet olsun.
Aa inmiyor.
Anneciğim ne yaptın?
Yok yok şey şu nerede var ya.
Doğradın mı?
Doğru mu kız?
Ha, doğruyor mu? Tamam. Bir güzel böyle öldür burada. Onları öldür onu, soğanları öldürüyor.
Öldüreceğim sizi. <laughs>
<laughs> Örümcek, örümcek.
Artık büyük kız oldum.
Yapacak bir şey yok. Birazcık da şey yapayım ben kendime. Burada haşlanmış şeyim var. Ben dün keşkek yaptım, inanır mısınız?
İnanır mısınız?
Ama keşkeğim bitti. İnanmayın bana, inanın. Deniz Güney tekrar bugün istedi. Hayır dedi, keşkek yok dedim, daha bitti. Tamam. Azıcık da buğday çorbası yapayım.
Bak. Teyze orada.
<laughs> Şöyle suyuyla buğday, buğday. Şöyle buğdayı haşladım güzel. Şimdi bunda bir güzel e, haşlanmış nohutum yok. Ben nohutlu da tercih ediyorum. Nohutsuz da hiç fark etmiyor benim için. Gerçekten hiç sıkıntı yok.
Ay nasıl yakaladım?
Şuradan da hemen yoğurdumu ekleyeceğim.
Ben çok yavaş oldum.
İki yemek kaşığı kadar.
E şimdi gizli.
Şuna da tuzumu ekleyeceğim.
Oh, öbürkü balkona çıkmayı çok sevdim ha.
Hı hı.
Biz de izin vermiyor. Sineklik takıyoruz.
Sinekliğin altından giriyor.
Ya.
Giriyor, yine de giriyor. Reyhan varsa buna reyhan çok yakışır. Bol nane üzerine.
Ne oldu? Kapalı mı cam? Hemen nasıl geri döndü ya?
Kendime o bulyayı o yüzden ayırmıştım. Soğuk çorba için. Eşimle ikimiz içeriz diye. Bunlar dün keşkek yediler. Hı hı. Artık da soğuk su eklerim. Ay, buz eklerim. Buzum vardı. Buz gibi olur. Bugün kaçtı valla.
Ne?
Bugün birazcık kaçtı.
Ne kaçtı?
Diyetim kaçtı bugün. Ne kaçacak? Az yedim ama orada tatlı daha iyi yemedim.
Alıştın mı sen de benim sınıfın velilerine?
Evet, çok güzel arkadaşlıklar edindim Almina.
Ama çok az sürdü ya bu sene.
Bugün hep sağlıklı şeyler ama tabii pilavım var, tavuk suyu çorbam var. Onlardan içmeyeceğim ben. Çocuklar onları içerler.
Ağlıyorum.
Biz de bunları yiyoruz.
Aa! Gözüm yanıyor.
Ne oldu? He?
Zordur.
<laughs> Buna çok azıcık buz ekleyeyim ben. Buzum vardı değil mi benim? Hı, vardı. İki dilim de buz ekleyeceğim bir güzel. Ben şimdi öyle bir yolu kapattın ki.
Buz var. Cacık mı?
Cacık değil bu. Bu soğuk çorba ama
Cacık. Benim cacık yapsana kız.
sadece bir tane buz ekliyorum içine. O erisin içinde buz gibi daha soğuk.
Anne benim elim acıyor, yapamıyorum.
Tamam, daha yapma. Tamam, daha yapma. Şunu da buzluğa atarız şimdi.
Allah, buz. Ben şöyle buz.
İçine bir tane büyük buz koydum.
Ben e, tacımı sana devrediyorum. Bugünün kralı, bugünün yemek kraliçesi sensin.
Ben mi? Bol soğanlı olsun da.
Hadi bol sana olsun.
Bol soğan. Tam ortası.
Allah ne düştü.
Burada mis gibi ayran aşı çorbam var.
Ayran aşı.
Buğdaylı, buğday çorbası. Evet.
Ben ayran aşı.
Burada semiz salatam var, yoğurtlu. Yoğurtlu semiz var. Burada salatamız var. Burada da kibrit çöpü patateslerimiz var.
Aa, bakabilir miyim?
Kızarıyor çıtır çıtır. Mis gibi.
Bir tane almak istiyorum.
Alacaksın, al bir tane. Çıtır çıtır. Düştü.
Çok güzel.
Tamam, çekiliyoruz.
Ama alamıyorum ki.
Tamam, aldım. Tamam, çekilelim. Hadi. Hadi.
Ama alamadım. Ay, çok güzel.
<laughs>
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Çocuğum ben niye uğraşıyorum sonra? Bir tanecik aldım valla. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı kalın inşallah. Bizleri de bizlere destek olursanız çok çok seviniriz.
Aa, pardon, ben böyle devam etmedi. Eh, buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın.
Hadi et bakalım. Hadi sen de meşhur. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Şimdi yemekleri çıkaracağım, ısıtacağım. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.